Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin ve emir verilmesine kadar geçen süreç
Bir şeyin amatörü yoksa profesyonel olmaz. Ve burada çok ciddi emek var. Çok zor şartlarda mücadele edip yetişen gençlerimiz, çocuklarımız var. Ve sizler de el birliğiyle büyük bir fedakarlıkla gerek yönetici olarak, gerek hocalar olarak, gerekse antrenörler olarak buna gayret ediyorsunuz. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Belediyemizin geçmiş yıllardaki amatör spora desteklerin en yüksek bütçeyi bu yıl ayırdığınızı görüyoruz. bir milyonluk bir bütçe ayırdık. bir milyonluk destek de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Genç Spor Bakanımız Spor Toto kırk altı plakamıza uygun olarak kırk altı tane halı saha yapılmasını finansmanla destek veriyor. Biz de iki yıl içerisinde bunu yüze çıkaracağız. Hanifi Mahçek Stadyumu ve o alan. Orası da yüz yirmi dönümlük bir alan. Burasını bir spor kompleksine dönüştürelim dedik ve Sayın Cumhurbaşkanımızın şehrimizi ziyaretinde kendilerine arz ettik. O da Spor Bakanımıza bu konuda bir çalışma yapılmasını söyledi. Spor Bakanımız da geldiğinde bunu nihayetlendirdik. Bir mutabakada vardık. Yine Büyükşehir Belediye'miz tam olimpik bir yüzme havuzunu da aynı alana, şurada bu tam olimpik yüzme havuzu. Burası kapalı spor salonu. Burası Kahramanmaraş Spor Tesisleri. Burası da stat. Şehrimizin de öyle tahmin ediyorum ki yüz yıllık bir spor kompleksi alanını çökmüş olacağını düşünüyorum. İnşallah bunu da şehrimize kazandırmış olacağız diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum.